Riskli bir anda söylediniz. Dediniz ki kardeşim bu kan dökülsün diye bana bir şey düşerse yaparım. Mağaraya da giderim. E, dağdaki insanı da ikna ederim. Aşağıdakiyle de konuşurum. Bir arabuluculuk yaparım. Çünkü ben Türkiye'nin ortak noktasıyım. Ben derken siz ve sizin gibi insanlar. Biz bu ülkenin sevdiği insanlarız dedin. Gerçekten bu kadar naif bir durumla karşı karşıya mıyız? Yoksa e, kapitalizmin, emperyalizmin Orta Doğu coğrafyasında bambaşka bir stratejisinin ortasında. Yani zaman zaman kandırıldığınız duygusuna da kapılıyor musunuz?
Bu söylediklerim için asla, çünkü bunlar benim naif duygularım ve sokaktaki insanın da içinde kalmış naif duygular. Ee, annelerin, babaların, yavukluların içinde kalmış. Benim bir erkek torunum var. Hı hı. Niçin bir saçma sapan savaşta, savaş diyemeyeceğim adına, neden telef olsun? Canım yanıyor. Diğer insanlar da, öbür çocuklar da, çocuklarımız neden? Ben bunu söyledim. Artık hiç konuşmuyorum. Bunu e, konuşulacak bir şey, ben sahte böyle şey, aptal kahraman da değilim. Bu benim içimden geçen duygulardı ve halkın da içinden geçen duygular. Ve bu konuyu kapattım. Şimdi dur ve bekle. Dur.
Kapattım derken e, e, manipüle edilmek istemediğiniz için mi?
Evet.
Yani iyi niyetten maraz hasılı.
Evet, maraz hasıl olmasın diye. Ben bunu, ama iyi ki de söyledim. Ee, bakın ne kadar çabuklaştı. Birilerinin birileriyle görüşmesi gerekiyormuş demek ki. Ben yanlış bir şey söylememişim. Kimse bunu anlamadı. Bir suç aramaya başladılar. Çok ayıp.
Böyle bir sıkıntı yaşadınız mı?
Yaşadım. Ufak da olsa yaşadım.
Ne yaptılar mesela?
E işte böyle bir yaptı. Ben de onu gagaladım. Rahatladık. Canlı yayında.
Ha.
Yani haberlere bağlandı.
Hı hı.
Satır arası arıyor. Satır arası yok. Ne dedimse o. Hani ben bakarım satır arası severim de ama onda yok.
Bu aptal da değilim, söylediğimin farkındayım dedim.
Yani biliyorum. Ne dediğimi de biliyorum. Onun için yavrum anladın mı dedim. Okudun mu? Okudum. Anladın mı? Anladım. Anlamamışsın. Anlamadın ki bana bağlanıyorsun. Bir de siz bakayım orada dedi. Bana da geldiler.
Size gelince de fena olur.
E, fena oluyor çünkü yapmayın diyorsun. Yapıyorlar. Yapma. Bana niye zarar vermek istiyorsun?
Şey, bu kötü kötücüllük bir kötü kalp hali var. Onu konuşacağız ama önemli bir şey soracağım.
Var.
Şimdi gerçekleri konuşacağım. Türkiye bir noktaya geldi. Siyasal bir süreçte sürüyor ve Türkiye yeni bir kavramla karşılaştı. Önce kavram hakkında ne düşünüyorsunuz onu merak edeceğim.
Kavram.
E, akil adamlar kavramı, sonra akil kadınlar, döndük akil insanlara.
Akil insan. Akil insan.
Bu bile bence bir ileri aşamaydı.
Tabii.
Çünkü yani bilim adamını bilim insanına dönüştürdük.
Tabii.
Akil adamı, e, akil kadınlar tartışması, akil insanlar da buluştuk.
Neyse ki kadınları da kabul ediyoruz.
Bu fena değil aslında. Bu da buradan bir yarar.
Güzel, güzel.
Ama E, bu kavram karşısında ne hissediyorsunuz, ne düşünüyorsunuz önce?
E, tabii ki bunları e, bu seçilen insanlar düşünülerek, elekten geçirilerek seçiliyordur. E, umarım bu ülkeye yararları dokunur. Ben bu ülkenin bu ucubeden kurtulmasını istiyorum. Çünkü çok para harcanıyor. Bütçede çok çok büyük bir açık. otuz sene, otuz senede kırk küsür bin insan, çoluğumuz, çocuğumuz, hepsi buna dahil. Hı hı. Onun için bunların bitmesini istiyorum. Kim ne yaparsa yapsın, güzel yapsın, iyi yapsın, bu iş bitsin.
Peki sizi arasalar gel deseler gider misiniz abi?
Tabii ki giderim, niye gitmeyeyim?
Ya akil insan olur mu?
Ben akil insan değilim ama bir insan olarak giderim.
Akil ya da değil.
Ağzımda, yani ağzımda laf yapar.
<laughs>
Ben Siirt'e gittim. Bingöl, Bitlis falan öyle gittim.
Yeni oluyor bu değil mi?
Evet evet. E, turneye gittim. Tıklım tıkış bavul oyunuyla gittik. Dört kişilik bir oyun. Tıklım tıkış. Yer yok, bir o kadar dışarıdalar. Enver'cim o kadar açlar ki böyle şeylere. Ee, değil ki espriye gülmek, ironiyi algılıyor. Kıyamet koptu. Yarı interaktif, yarı şok geçirerek seyrettiler. Muhteşemdiler. Ben şuna inanıyorum. Oraya refah, bilim, sanat daha fazla giderse bazı şeyler daha güzel olur.
Peki şunu sorayım size bu gözleminiz için. Bence bu önemli bir tespit olabilir. Belki de toplumda şöyle bir özlem de var. Ya bizim sesimiz olan bir kadın da kalktı buraya geldi duygusu. Yani tiyatro kadar kimin e, turnede olduğu da önemli. Onu da hissettiniz mi? Yani bir fevkaladelikten kaynaklanan bir ilgi de geldi mi?
Hem de nasıl, neler hediye ettirmek etmek istediler, neler yedirmek istediler. Yani a- anlatamam. Sanki bir yürek olduk orada. Bir yürek. Gelemeyenler ağlaştı ama bizim programımız o kadardı. Ay biz göremedik diye. Tekrar geleceğiz diye söz vererek döndü.
Peki e, Türkiye'de hep siyasal denklemle bazı şeyler tartışılıyor ama siz bir sanatçısınız ve en çok şu iki sorun e, konuşulmadı diye düşünüyorum. Yani toplumsal bağlar. Deniyor ki e, Türkiye'de e, ayrılıkçı bir hareket vardı falan falan. Bu işin siyasal boyutu ama bir de halk toplum diye bir şey var. Mesela siz size gösterilen bu sevgiden sonra iki ayrı memleket olunabileceğini, iki ayrı diyar olabileceğini düşünebiliyor musunuz?
Hayır. Asla. Asla.
İsteseydik olmaz diyorsunuz.
Bak şunu düşünüyorum ben. Şimdi Amerika'da vardı bu. Şimdi Türkiye'de de var. Ee, bir para ödüyorsun. Senin atanın, atanın, atanın ilk atanı buluyor. Yani secere nereye kadar gidiyorsa orayı buluyor. Belki de ben e, Türk değilim de Fransızım. Nereden biliyorum? Çünkü böyle sürprizler çıkıyor ortaya.
O zaman siz milliyetçilikle ilgili bir tartışma yaşıyorsunuz.
Ha, yok, yani bunları bırakalım. Bunları bırakalım. yirmi birinci yüzyıldayız. Bırakalım bunları. Bu vatan hepimizin vatanı. Hepimiz seviyoruz. Hepimiz e, iyi bir yere gitmesini istiyoruz. Hepimiz. Onun için bunları bir kenara bırakıp şimdi bir yürek, bir vücut olmamız gerekiyor. Şimdi daha dikkatli konuşmamız gerekiyor. Ee, ve de şimdi e, bir bakalım, bir duralım. Belki sevineceğiz.
Peki siz, siz bir sanatçısınız sonuç itibariyle ve Türkiye'de mizahla haşır neşir olan insanlar açısından siyasal iktidarlar her zaman başı derde sokar. E, çünkü siyasetin, ben sadece Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı için demiyorum ama öteden beri siyasetin özellikle de tiyatroyla pek öyle başı hoş değildir. Siz bugün geldiğimiz noktada kendinizi ifade özgürlüğünde nerede görüyorsunuz? Bir. İkincisi hukuk bağlamında Türkiye'de bir de derin hukuk tartışması var. Bunu nasıl tahlil ediyorsunuz?
Ee, ben Enver'cim e, yanlış bir şey söylediğimi zannetmiyorum. Anlamayanlar anlayanlardan öğrensin.
Sizin özelinizde sormadım.
Ve kendi adıma söylüyorum ben de.
Türkiye'nin ifade özgürlüğü.
Ve de e, ben benim ne dediğimi halk anlıyor. Halk çok güzel anlıyor.
Peki ifade özgürlüğü konusunda Türkiye'nin karnesi hep kırık dökük bozuk deniyor. Orada ne düşünüyorsunuz?
E, tabii e, biraz daha özgürlük, demokrasi gerekiyor Türkiye'ye. Henüz tam kıvamında değil.
Hı.
Değil. Ama düşünce özgürlüğü zararlı bir şey değil ki. Kimse de mani olamaz. Ben düşünüyorum. Çok şeyler düşünebilirim. Kim biliyor bunu?
Ama söyle.
İfade edemiyorsun. İşte orada sıkıntı.
Ama
Yani burada bir, bir şey bir nokta yok mu? Böyle bir jilet sırtı bir şey var. Ben düşünüyorum. Suç değil. Veya suç. Söylüyorum suç. Söylemiyorum olmaz. Ne diyeceksin?
söyleyeceğiz diyorsun.
Ne diyor? Düşünüyorum. Öyleyse varım diyor.
O zaman e, ifade özgürlüğü sıkıntısını yaşıyorsunuz siz de.
Ben yaşamıyorum.
Bir birey olarak yaşamıyorsunuz.
Ben yaşamıyorum. Ben mizahçıyım. Ben orada değil burada derim yine yaparım. Ben komedyenim.
O zaman şu meseleyi de biraz konuşalım mı madem sadece sıcak siyasete girmeyelim. E, mizahla ilgili de Türkiye'de çok tartışma yapılıyor ve e, özellikle ben e, siz de e, çok önemli tiyatrolarda çalıştınız. Aynı zamanda e, sinemada da oldunuz ve mizahın doğası gereği bir muhalif tavrı vardır. Sadece siyasal iktidar değil, hayatın genel alanında. Ben Türkiye'de iktidarla haşır neşir olmuş olan, e, iktisadi iktidarla, siyasal iktidarla, büyük patronlarla haşır neşir olmuş olan bir yeni komedyen kitlesi olduğunu düşünüyorum. Ve bunların e, gülmesi biraz bana yani e, trajik de geliyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ee, komedi çok zor bir iş.
Hı hı.
İçinde dramı barındırıyor. Ee, dram da içinde komediyi barındırıyor.
Hı hı.
Çok. Zaten tiyatro bir bilim dalı. Hem içinde matematik var ve bütün güzel sanatlar var. Bilim, bilim dalı. Yani sen yanlış açıda durursan ne desen de kimse sana bakmaz.